Dhruv ve Thapki'nin düğünü Vasundhara yüzünden gerçekleşememişti. Çünkü Vasundhara'nın ısrarlarına dayanamayan Bihaan onu kıramayıp Dhruv'un yerine geçip Thapki ile evlenmişti. Dhruv o zaman sessiz kaldı. Bu da yetmezmiş gibi gidip Şada ile evlendi. Sessiz sakin hayatına bakarken bir anda Dhruv'un davranışlarında değişiklikler olmaya başladı. Thapki'ye karşı sevgisiz saplantıya dönüştü. Bihaan'ın başını türlü belalara soktu. Bihaan canını zor kurtardı. Ama aslında bunların hiçbirine gerek yoktu. Dhruv kendisinin yerine Bihaan'ın Thapki ile evlendiği gün aşkının arkasında durup onların evliliğini yok saysaydı, ikisinin aynı odada kalmasına izin vermeseydi, boşanmalarını sağlasaydı Thapki ile evlenen mutlu olan Dhruv olurdu. Ama maalesef sessiz kaldı. Thapki ve Bihaan bir arada kala kala birbirlerine aşık oldular. Ve Bihaan Thapki sayesinde sert aksi tutumunu bıraktı. Başka bir Bihaan oldu. Zaten Thapki Dhruv ile ona saygı duyduğu için evlenecekti. Ama Bihaan'a aşık oldu. Çok da mutlulardı. Dhruv bu yüzden yersiz kıskançlık yaptı. Şimdi ilerleyen zamanlarda Dhruv ve Aditi aşkı başlayacak. Onu da anlamış değilim. Yönetmen başka birini diziye sokamadı da mı? Kimse yokmuş gibi Thapki'nin kız kardeşiyle Dhruv evlenecek. Bilemedim. Ablası Dhruv yüzünden o kadar badire atlatmışken Aditi eski eniştesine nasıl aşık olabilecek? Sizler bu konuda neler söylemek istersiniz?